Niximera Yazılım, işletmeler için yazılım geliştirme konusunda engin deneyime sahiptir ve alanında liderler arasında yer almaktadır. Bu yeterlilik düzeyine ulaşmak için profesyonel bir ekip, eldeki deneyim, en yeni araçlar ve teknolojiler ve alışılmışın dışında düşünme yeteneği gerekir. Niximera'nın ekip üyeleri, müşterilerimize kurumsal operasyonları çeşitli şekillerde destekleyebilecek güvenilir ve güncel çözümler sunar. Yazılım geliştirme kuruluşunun işlemleri otomatikleştirmesine ve performans düzeyini artırmasına yardımcı oluyoruz. Uzmanlar gereksinimlerinizi analiz eder ve belirli sorunları çözen en iyi çözümleri bulur. Sadece özel yazılımlar oluşturmuyoruz, aynı zamanda bunu işletmenin sistemine entegre ediyor ve altyapısını iyileştiriyoruz. Eski yazılım, genel kurumsal üretkenlik düzeyini düşürür. Sağlık hizmetleri, enerji, petrol ve gaz, eğlence, ulaşım ve nakliye, toptan ve perakende, finans ve daha fazlası dahil olmak üzere birçok farklı sektördeki işletmeler için özel uygulamalar geliştirdik. Yazılım çözümlerimiz için takip etmeyi unutmayın.